Biliyorum, günaydın.
Ben
Ya çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım sınıfa. Evet çocuklar, aydınlanma saatimiz. Ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Evet, kitap okuyoruz. Hadi çıkarın kitaplarınızı. Sidar, Küçük Karabalık'ı bitirdin mi?
Efendim. Evet öğretmenim.
Sevdin mi?
Çok sevdim öğretmenim.
Aferin.
Evet çocuklar, şimdi de karnımızı doyurma vakti. Aferin size, hepiniz çok güzel okudunuz.
Öğretmenim siz de çok güzel kitap okudunuz.
Teşekkür ederim, çıkabilirsiniz. Git içebilirsin. Al.
Ben, öğretmenim ben bunu yemeyeceğim.
Tamam, kaldır, sonra yersin.
Hayır.
Öğretmenim.
Gel Dicle.
Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Misafirlerimiz vardı, geç uyudum. Uyanamadım ama kitabımı da okudum.
Aferin sana.
Aslan geliyor, kaplan geliyor. Bir, iki, üç, dört. Otur dersem oturur, kalk dersem kalkar. Süzül dersem süzülür, büzül dersem büzülür.
Evet çocuklar, bugün meslekleri tanıyoruz. Hadi bakalım, söyleyin. Meslek nedir? Dicle?
Mesela öğretmen.
Evet, öğretmen bir meslektir. Başka?
Doktor.
Evet, doktor da bir meslektir. Sidar?
Hemşire.
Hemşire, hemşire de bir meslektir.
Öğretmen mesela mühendis.
Evet, mühendis de bir meslek. Peki, şimdi sizlere ne olmak istediğinizi soracağım. İleride, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Evet Emine, sen ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Neden?
Çünkü hastalığı iyileştirmek için.
Aferin sana. Evet Sidar, sen ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce polis olmak istiyorum.
Neden polis olmak istiyorsun?
Hırsızları yakalamak.
Hırsızları mı yakalayacaksın? Aferin sana. Evet Memo, sen ne olmak istiyorsun?
Aşçı.
Aşçı. Neden aşçı olmak istiyorsun?
Çünkü yemek yemeyi çok
Öyle mi? Ben de yemek yemeyi çok seviyorum. <laughs> Eyüp, sen ne olmak istiyorsun?
seviyorum.
Kamyon şoförü mü olmak istiyorsun? Tır mı? Neden?
Babam çalışıyor.
Baban da mı kamyon şoförü? Aferin sana. Sen Kemal, sen ne olmak istiyorsun?
Ben pilotum.
Pilot olmak istiyorsun. Neden?
Çünkü doktorum.
Evet, bence de çok heyecanlı. Dicle, ya sen?
Öğretmenim, ben öğretmen olmak istiyorum.
Neden Dicle?
Sen ve ben ikimiz gidelim gel desem. Çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen.
Sen ve ben ikimiz gidelim gel desem, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Gündüz güneş sımsıcak, gecesi ay varmış, gökyüzü ışıl ışıl, onun adı dünya. Kuşlar uçarmış, tüm çiçekler açarmış, çocuklar hep oynarmış dünyada. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desem, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz
Gidelim gel desem, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desem.
Öğretmenim, ben aslında sizin gibi olmak istiyorum.
O zaman Öğretmenler Günün şimdiden kutlu olsun öğretmenim.